Paralel park ya, ya da duba arası park yapabilmek için öncelikle gireceğimiz alanı belirliyoruz. Alana olan mesafemiz dubalarla aracımızın arası yaklaşık bir kişinin, bir kişinin aradan geçebileceği kadar mesafe olması yeterli. Buradaki birinci duba, gireceğimiz alanın ön sol dubası, birinci duba bizim ayar dubamız. Bu dubayı kelebek camında minimum görebildiğimiz yere kadar ayarlıyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu sağa kırıp aracımızı geri vitese alıyoruz. Park alanımızın kaldırıma yakın olan arka taraftaki dördüncü duba bizim içeri giriş için ayar dubamız. Sol aynamızdan bu dubayı aracımızın tamponuna hizalıyoruz. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Öndeki ayar için kullandığımız birinci duba, aynamızı birinci dubaya hizalıyoruz. Direksiyonumuzu sola kırıyoruz. Aracımızı sağ aynamızdan içeri girişini izliyoruz. Düz olunca durup tekerleğimizi düzeltiyoruz. Parkımızı tamamlıyoruz.